Evet arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Çünkü videoda akıllı çay bardağı oynuyorum. Hadi videoya geçelim.
Ha.
Hadi hadi.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Tutalım. Ee, dur dur daha tutmadık. Ne tutsak ne tutsak. Ne tut.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Lan dur daha sorma, bir şey yapmadık.
Bilemedim gitti.
Ne çek, ne yapsak ne yapsak. Ee, ee, ne tutsak. Tutsak. Ah, poşet buldum. Poşet tutacağız. Tamam. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Şeyi tutman için elinde tutman gerekir. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Yani bulundursan bulundurursan evet. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Poşetin neyini yiyeceksin? Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet.
Ha tamam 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 tamam.
Oyun bug'a girdi. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yok, hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Normal elinde böyle. Suyla yıkanır mı? Ee, yıkanır ama
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
hadi al bakayım ne olacak.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bir tane çakacağım şimdi. Neyse. Suyla yıkanır mı? Hayır. Yıkarsın yıkarsın ama yıkama bence. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Yani yıkanır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Değildir. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Ne diyor bu? Bu şeyin esnek ya da yumuşak mı?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Ya da sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Sen rahat ol, ben bekliyorum.
Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Beyazı var, kırmızı var.
Vallahi senin kafada bir ent...
Tüm renkler var, neyse. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Birine hediye olarak verebilir misin bu şeyi? Hayır. Tut tut tut. Eskiden poşette yirmi beş kuruşa çıktı ya.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hediye veriyorlardı böyle. Şey, bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Yok.
Tutuyorsun sapı. Yok. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satılı olabilecek bir şey mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Nereden tanıyorsun lan? Nereden tanıyorsun oğlum? Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satılan bir şey mi? Evet. Vallahi abim de yirmi beş kuruş. Marketten de yirmi beş kuruş. Ama biz e, meyve reyonundan bedavaya. Evet. <clears throat> Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur bakayım bir düşüneyim.
Neyi düşünüyorsun? Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Kırılmadan katlan.
Bildim galiba.
Evet.
Ben...
Atlarsın. Kırılmaz.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hey. Oo, bildi. Bildin kardeşim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hadi bir daha. Bir tane daha tutalım.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Ne diyorsun oğlum?
Hadi başlayalım.
Ee, ne tutalım? Ne tutalım? Ne tutalım? Tamam, buldum. Çay. Kendisini bildirmeye çalışacağız şimdi. Çay. Bu, bu şey esnek ya da yumuşak, yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır. Dur be. Büyüklük olarak mikrodalga fırını içine sığar mı bu şey? Evet. Ben sana içine, bayağı içine sokarım, hatta dibine kadar sokarım.
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım.
Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Yani. Yo. Her yerde arasında emin değilim. Yani. Yani diyelim, evet diyelim tam. Şey yiyilip içilebileceğim. Evet. Oo, sen içilebiliyorsun. Çok iyi içilebiliyorsun. Ben bir üfletirim.
Sen düşün düşün otur.
Tarla ya da ağaçtan mı yetişir? Tarla, evet, tarladan yetişir. Yeşil sonra şey. Genellikle yeşil renkli bir şey. Hayır. Kırmızı.
Hadi.
Ama tohumu yeşil oluyordu değil mi onların? Yeşil, siyah, kırmızı. Neyse. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Yo. Büyük. Büyükleri de var. Küçükleri de var. Neyse. Yumurtaya getirsek acaba hangisi daha büyük olur? Emin değilim diyeyim. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi? Çünkü iyi.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Pişmemişinizi
Öyle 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 öyle.
bulamazsan var ya seni. Neyse.
Sen dur, sen dur.
Hayır. Su ile yıkanır mı? Su ile yıkanır mı? Hayır, yıkanmaz.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Pişirsin sonra yıkarsın, suyla yıkarsın. Sabunu üstüne şey yaparsın ya da deterjanla falan yıkarsın. Evet diyeyim. Tatlı bir şey mi? Evet. Tatlısın oğlum. Evet. Yok lan, tatlı değildi.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Tadı güzel. Tadı güzel.
Bilemedim gitti.
Neden oğlum? Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Bakayım. Sapın mapın yok senin. Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Yok lan. Çayın içine bir şey.
Bildim galiba.
Bardak.
Dem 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 dem.
Bardağın içine koyulur. Evet. Çay koyulur. Camdan yapılmış herhangi bir parça var mıdır? Evet. Var oğlum bak.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemezsen var ya, şapkaları değişiriz böyle. Çay, akıllı çay bardağı. Elinin kardeşi çay. Çay.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Eee narsist istasyon.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Yok oğlum. Yokum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Asus.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Sinirim bozdu ya.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Tamam lan. Öyle bir zor kelime bulacağım ki sen bile bulamayacaksın şimdi. <clears throat> Ne tutsak? Ne tutsak ne tutsak? Ee, ne tutsak? Ne tutsak lan? Hah, maske tamam. Peki. Böyle maske. Hadi. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Evet yani.
Ha tamam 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 yaklaştım.
İyi yaklaştın oğlum. İyi yaklaştın. Daha ilk soru soruyor, yaklaştın diyor ya. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Sözümü kesmezsen ben konuşuyorum değil mi? Ne yapacağım? Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Büyük, büyüklük olarak mikrodalga fırının içinde sığar mı bu şey? Evet. Fırına sokarsan sığar. Şimdi taşıyabilir misin bu şeyi? Genellikle ağza takılıyor ama cebinde de taşır, taşırsın.
Basacağın zaman beni uyan...
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Ha, yok. Hayır diyelim. Yiyebilir mi bu şey ya da vücuda takabilir? Evet. Ağza takarsın oğlum.
Ya sen ha...
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet.
Bildim galiba.
Suyla yıkanır mı? Evet, yıkarsın. Yıkarsan yıkarsın oğlum. Atarsın suyun içine. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Kışın da alırsın.
Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya.
Dışarı çıkarken yanına alman gereken bir şey mi bu?
Ne diyorduk?
Evet. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır, erkeklerden. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Yok lan.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Uzun demeyelim de yani. Emin değilim diyeyim hadi. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi bu?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Vücudun bir parçası mı? Hayır. Kır, kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokabilir mi? Şimdi ne kadar oluyor ki? Yani evet. Zorlasan sar. E, kullanırken eline tutman gerekir mi? Yok. Ağza tutman gerekir. Hayır.
Ya sen ha...
Genellikle çift olarak yani iki tane mi bulunur? Hayır. Genellikle çift olarak hayır.
Bildim galiba. Dem dem. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi. Kilot, ip, bileklik. Hayır. Değil. Bilemedin. Maske.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum, çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Tabii ben tabii ben zor sorurum, sen bilemezsin.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Ha.
Gerçekten çok azimliyim.
Ah, sana veririm. Aynen zaten.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Aynen zaten. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Kendinize iyi bakın.